Muhterem kardeşlerim, dünya hayatında Müslümanların İslam aleminin yaşam tarzına baktığımızda öyle bir batı özlemi, batı hayranlığı var ki alabildiğince batılılaşmak için batılılar gibi bir hayat ivmesi kendilerine ediniyorlar. Bir kısmı da batıdaki medeniyete karşı olmak adına bilime karşı duruyorlar, bilimsel verilere karşı duruyorlar. Kendileri Kur'an'ı kendi akıllarıyla tanımlamaya çalışıyorlar. Elbette ki biz batılı olan batının kültürüne karşıyız. Batının kültürü zaten eğer danstan ibaretse, insani ahlaksızlıktan ibaretse ve insani değerlerden mahrumiyet ise, elbette ki bir Müslüman böyle yoz bir kültüre karşı durmalıdır. Biz de karşıyız. Ancak Müslümanın asıl derdi o değil. Müslümanın asıl derdi kendi akılları ile Kur'an'ı tanımlayarak insanları hidayete erdirdiğini iddia eden zavallı din alimleridir. Kardeşlerim bakınız, Kur'an Hızır aleyhisselam ve Musa aleyhisselam olayından bahseder, çok bahseder. Şu anda birçok alim Hızır aleyhisselamın ve Musa peygamberin arasındaki o hayat kuşağını bize kendi akıllarıyla anlatırlar. Yine Rabbimiz Kur'an'da kıyamet sahnesiyle bütün olarak Yecüc, Mecüc ve Zulkarneyn'den bahseder. Açık bahsediyor gibi gözükür fakat Kur'an'ın nasıl ki yaratılış hususundaki birçok ayetleri açığa çıkmadı ise Hızır aleyhisselamın hayatiyetine uydurulan menkıbeler yok sayılarak Kur'an'da anlatılan Musa Kelimullah ve Hızır aleyhisselam arasındaki olaylar da kapalı devredir, açığa çıkmamıştır. O yine zaman içinde bilimsel gelişmelerle açığa çıkacaktır. Bundan eminiz. Yani Hızır aleyhisselam genç bir çocuğu katlederken Musa Kelimullah'ın taaccübüne karşı bu büyüyünce efendim bir katil olacaktı, ondan yok oldu gibi.
Eğri duvarı düzeltirken işte burada yetimlerin hakkı var, onun için kimse bu altına hazineye dokunmasın gibi. Başlı başına insani manada gerçek bir hayat hikayesini Rabbimiz anlatırken bu hayat hikayesinin yorumu şu anda kapalıdır. Ne zaman ki bilimsel gelişmeler ortaya çıkacaktır, belki yüz yıl, belki bin yıl sonra anlaşılacaktır. Yine kıyamet kopma anının bir parçası olan Yecüc, Mecüc ve Zülkarneyn peygamberin Kur'an'da anlatılan hayat hikayesi de tamamen kapalıdır, tamamen bir muammadır. Ne zaman ki bilimsel gelişmeler daha güzel anlaşılan, anlatıl, anlatıl, anlatıldığı zaman o zaman daha netlik kazanacak, daha güzel anlatılacaktır. Aslında kardeşlerim, evrenin yani evrendeki kozmik olayların, evrendeki olağanüstü olayların ve arzın yaratılışının gerçeği de kapalıdır. Şu ana kadar açıklanan sadece insani aklın alabileceği kıssalarla, hikayelerle açıklanan olaylardır. Peygamber Efendimiz zamanındaki o zamanki insanlar kültürel mahrumiyetinden dolayı kısa ve dar bir şekilde anlamışlardır. Daha sonrakilerde dar bir şekilde anlatılmış, anlaşılmıştır, anlatılmıştır. Geniş manada bilimsel gelişmelerle biz dünyanın yaratılışının ve insanın yaratılışının ve evrendeki kozmik olaylarının cereyan etmesinin aidiyetinin Kur'an'daki tanımının kapalı olduğunu biliyoruz. Dünya değil, dünyalar var evrende. Bakınız, Rabbil Alemin derken Rabbimiz alemlerden bahsetmiştir. Bu öyle kısa bir öykü değildir. Bu falanca alimin yüz binlerce sayfa kitap yazsa bile onun aklının alacağı iş değildir. Çünkü tam bir muammadır, kapalıdır. Zaman içinde inşallah yüz yıl, bin yıl sonra açığa çıkacaktır. Şimdi ben bin yıl dedim, sizi kıyamete hazırlayıp da e, uyutarak kıyamete hazırlayanlar elbette ki bunu kabul etmezler. Çünkü onlar için yarın kıyamet kopacak dendi mi onların göğüsleri kabarır. Çünkü onlar kendilerini Mehdiyet tanımında görüyorlar. Değerli kardeşlerim, Kur'an'ın birçok ayeti ve surelerinin bir kısmı henüz tanımlanmamıştır. Açıklanmamıştır. Adem'in yaratılışı. Adem aleyhisselam cennette mi yaratılmıştır yoksa Mezopotamya'daki o güzelim bir cennet bahçesi gibi dünyada mı yaratılmıştır? Rabbimiz Adem'i cennette yarattı ise dünyaya nasıl indirmiştir? Cenab-ı Hak Adem'in yaratılışındaki evrelerden bahsediyor. Dünyanın yaratılışındaki evrelerden bahsediyor. Uzaydaki alemlerden bahsediyor. Fakat biz sanki şöyle çamurdan bir adam yapmış, sonra da ona e, Tevrat'ta olduğu gibi bir hal olmuş gibi anlıyoruz. Ancak Rabbimiz Kur'an'da muğlak demiyorum. Kur'an'daki bu ayetler henüz açılmamıştır. Açıldığı zaman göreceksiniz ki bilim Kur'an'ı açıklıyor. El Fatiha.